Uyandık. Sabah olmuş. Karnım acıkmış. Ya üf, çok erkenden, yani çok geç kalkmışım. Üf, saat bayağı geçmiş. Nerede? Çok geç kalkmışız. Benim karnım acıktı ve susadım. Ne yiyeceğiz? Bilmem. Aa, bak orada bir ev var. Ne oldu? Neden bu kadar şaşırdınız? Bizim karnımız acıkmıştı, onun içinde yemek var. Orada ev var, oradan yemek yiyebiliriz. Doğru. Bak şurada biraz su varmış. Hemen suyu içeyim. Ben susamıştım. Tamam. Ki. Evet. Neyse hadi o zaman şu eve gireyim. Tık tık gireyim kapıyı. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Hiç kimse yok, geçebiliriz. Tamam hadi. Aa, bu ev ne kadar tatlıymış. Çok tatlı. Ama duvarınki eski gibi duruyor. Bu ev biraz eski gibi. Hadi boş ver, hadi şunu açayım. Aa, ne güzel şeyler var burada. Çok güzel şeyler var. Ben hangisini yiyeceğim? Susamıştık. Ben şunu yiyorum. Ben de şunu yiyorum. Sana çıkarmadı. Ne yapacaksın? Bilmiyorum ki. Bir dakika etrafa bakayım. Şuraya bakayım bir de. Ya bir de şu yanında içeyim bence. Aa, tamam, biz ilk önce bir su içeyim şuraya. Ondan sonra. Hadi koyayım yerine. Aa, hangisini ben alayım? Ben şunu alacağım. Ben bunu alayım. Çünkü bunu sevdim ben, çiçekleri. Ben bu tatlı suyu sevdim. Ben de bunu sevdim. Bu bana göre. Şimdi çaymadı.
Hı, tadı de çok güzelmiş. Hadi geri bırakalım. Yani şarjımızı sürdük ama <laughs> neyse, yapacak bir şey yok artık. Abla temizler belki çocukları verdi. Ben gidelim de bizi görmesin, belki vardı ya abla uyuyordu. Hı hı. Üf, ne yapacağız? Oyuncağımız da yok. Oyuncağımı bir işe almıştı benim. Biz ancak ışık yayla dayanıyoruz geceleri. Ama şuradaki dumanlar çok korkutucu. Bize doğru geliyor. Korkuyorum bir anda. Çok korkunç. Evet. Nane nane nane. Aa, sizin burada ne işiniz var? Bir annem trafik kazasından dolayı öldü babamız da. Biz de bir yerde yaşıyoruz. Bunu hatırlayınca tabii çok üzülüyoruz. Anamız da kaydı, ayağımız var. Lütfen yardım edin. Abla. Tamam tamam. Hadi gelin. Birlikte evime gidelim. Senin de hiç çocuğun var mı? Evet. Evet var mı? Benim hiç yok. Aslında o yüzden size aldım. Hadi. Aa, kim geldi acaba? Ben de bakayım. Hazırlıkları da o kadar yapmıştım. Hoş geldin Sina Hanım. Hoş geldin Sena abla. Abla diyorum. Çünkü sen benim ablamsın. Evet canım. Tatlış. Sen de çok tatlısın. Neyse çocuklar. Kardeşim hazırlıkları yaptın mı? Evet yaptım abla. Tamam, şuraya halıyı unutmuşsun. Ve halı yoktu. Aldın mı gidip? Aldım ama sermedim daha. Çünkü o kadar zaman yetmedi. Yorulup dinlendim sonra. Sonra etrafı düzenledim, temizledim. Her tarafı tertemiz yaptım. Yani yapacak yer bulamadım. Sonra kafam karıştı, birden uyuyakalmışım. Sonra ben de kapıyı açınca bir an uyandım. <laughs> Hadi çocuklar, yeni odalarınız. Büyüyünce de kullanırsınız diye böyle büyük oda tarzı yaptım size. Çalışma masasını da koymadım değil mi sanırım da. Onu yaparım ben. Tabii. Kızların odası da burası. Burası misafir yatağı. Haydi çocuklar yatın şuraya. Benim biraz aslında kötü yatırdım ha. Şurada şöyle ayrı yatacaksınız. İstiyorsanız şurada da yatabiliriz. Ben buraya istiyorum. Ay, canım kardeşimin yanında olmak istiyorum. Tamam yat o zaman.
Sen de yatağında yat, biraz dinlenmiş olun hem de. Size istediklerinizi alın. Bay bay. İyi geceler. Görülüyor. Çok küçük. Bunlar annesi ölmüş. Neden aldığımı da söylemiş olayım. Anneleri ölmüş yani. Buna çocukları da kıyamadım yani. Çok da tatlıştılar. Yani bilemiyorum. Çok tatlışlar işte, ben de o yüzden dayanamayıp aldım. Aa nerede? Ya üf. Şu kulaklık da hep çıkıyor. Aslında tam şunu da çıkarsam mı? Yok, bir yakışıyor. Evet, çok tatlı oldu. Ay nasıl çıkmış. Ay canım istedi ya. Çok güzel. Ay canım çok çekti. Yapalım mı bugün? Aa benim de canım çekmişti. Hiç böyle diyeceğin aklıma da gelmemişti. <laughs> Sana da tişört vereyim mi, evde giy. Rahat rahat hem de ya. Böyle dışarı üstleriyle gezme. Hatta ben de ev üstümü giyeyim. O zaman ben bunu da evde dolaşıyorum. Sana hangisini istiyorsan vereyim hadi. Yukarıya çıkalım, giyinip gelelim. Hazırlığımızı yapıp geldik. Sonra bir çay içmeye ne dersin veya kahve? Bence kahve olsun. Hadi kahve olsun. Üf, evde hiçbir şey kalmamış. Sen bunun hazırlığını yapmadın mı? Hihi unutmuş olabilirim. Ha, tamam. Kahve eşyalarım var en azından. Bundan sıkıntı olma. Ben hazırlayayım, sen de televizyon izle. Aa, noodle yapacaktık. Evet, onu da yapayım hemen. Yaptıktan sonra hazır. Hı. Bence burada yemeyelim ama şurada yiyelim. Tamam, orası yemek yemeği. Dünden ve parti sonuçta. Ay. Bir de bunu yaşıyorum. Küçük oldum. Neyse şuraya koyalım noodle'ları. Yanına geliyorum kardeşim. Tamam. Düzgünce yapalım. Bu video sanırım. Arkadaşlar az önce dediğim için özür dilerim. Neyse. Hadi noodle'ı çatalımızı alalım. Çatalla afiyetle yiyelim yudum yudum. Hop. Ben böyle istiyorum. Aa ben de öyle rahat oluyorum. Ben de elime alayım. Ve şöyle yiyeyim. Tamam. Afiyetle yiyelim.